Of, hay hak! Perde kurduk, ışık yaktık, gösteririz gölge hayal. Bu perde gerçeğin aynasıdır, sanılmaya martaval. Yar bana bir eğlence medet.
Ya Hacı Cavcav'ım hadi 2 saattir seni bekliyorum. Allah Allah.
Aman Karagöz'üm acele etme. Acele işe şeytan karışır.
Canım niye karışsın bizim işimize ya?
Sen onu bilmezsin. O her işe burnunu sokar. Öyle mendebur bir varlıktır.
Canım sen de geride dur ya.
Anlamadım.
Diyorsun ya işte önde dur önde dur darlık olmasın diye.
<laughs> İlahi Karagöz'üm. Yani var ya, ne diyeyim ben sana, gene yanlış anladım. Bak acele ettiğin için doğru dürüst anlamıyorsun konuşmalarımızı.
Ya iyi ama Hacı Cavcav acele et diyorum ya, işimiz var gücümüz var. İyi de sen de oyalanıp duruyorsun. Daha bir sürü yol gideceğiz.
Karagöz'üm bak, acele etmek işlerin çabuk bitmesine değil birbirine karışmasına sebep olur.
Anlamadım.
Yani diyorum ki acele edersen yapacağın işi sağlıklı bir şekilde bitiremezsin. İşin birbirine karışır, düzeni bozulur.
Ya Allah Allah, ben ne diyorum sen ne diyorsun?
İyi ama Karagöz'üm aynı şeyi ben söyleyecektim sana. Acele edince işlerin bitmez, bitmez. Sadece dikkatli bir şekilde yapılması gerektiği gibi yaparsın ama sonucunu alamazsın.
Anladım anladım. Ama atalarımız erken kalkan yol alır demişler. Ne haber?
İyi de atalarımız onu acele edin diye söylememişler ki. O sadece yapacağın işi zamanında yapman ve vaktinde yapman için söylenmiş bir söz.
Tamam tamam, işte ben de acele ediyorum ve zamanında yapmak için çaba gösteriyorum.
Hayır, sen acele ediyorsun ama işlerin düzeni olmuyor. Olmuyor işte.
Canım Allah Allah, yine de acele etsen.
Bak hala acele et diyorsun. Vallahi şimdi tepeleyeceğim ha.
Evet, ben tepelerim sen tepeleyemezsin.
Karagöz'üm bak, atalarımızın güzel bir sözü var. Acele iş gören marangozun talaşı tahtasından çok olur.
Yani hiç acele etmeyecek miyiz?
Canım acele edeceğin yerler var elbette. Yani elbette acele etmen gereken işler de var.
Nasıl yani anlamadım. Nasıl acele etmem gereken işler var? Hem diyorsun acele etme hem de acele etmen gereken işler var diyorsun.
Canım hayır hasenat işlerinde acele et mesela. Namazda efendime söyleyeyim vakti girdiğinde namaz kılmakta acele et ama namazı kılarken acele etme. Yavaş yavaş kıl. Ondan sonra efendime söyleyeyim ilim meclislerine katılmakta acele et mesela. Başka ne diyeyim? İlim öğrenmekte acele et mesela. Ödevlerini yapmakta acele et mesela. Derslerine çalışmakta acele et mesela.
Ya ne diyorsun sen? Ne ders çalışması, ne efendime söyleyeyim ilim öğrenmesi. Ben okula mı gidiyorum?
Canım sen okula gitmiyorsun da bizi seyredenlerin içerisinde okula gidenler vardır elbette. Ben de onlara sesleniyorum.
Anladım anladım. Peki o zaman ne yapacağız?
Yani Hayır hasenat işlerinde acele edeceğiz. Hani birine bir iyilik yapacaksın ya, işte o iyiliği yapmakta acele edeceksin. Sonra ne bileyim birine bir konuda yardım edeceksin ya, işte o yardımı yerine getirirken acele edeceksin.
Ha, bak ben onları bilmiyordum.
Bak mesela bir işi yaparsın, tam sonuna gelmişsindir ve güzel de bir sonuç elde edeceksin. Ancak çabuk bitsin diye acele edersin. İşte o anda bütün işler birbirine karışır.
Anladım anladım tamam.
Ne olursa olsun acele etmek insana sıkıntı verir. İşin sonunda beklediğin sonucu alamazsın.
Anladım anladım tamam. Yani acele etmeyeceğiz. Sükunetle ve sabırla iş göreceğiz. İşimizin sonucunu güzelce alacağız.
Aynen öyle, aferin.
Peki acele ettiğimiz her işte başarılı olmamız o oranda azalır diyorsun yani, öyle mi?
Evet, aynen öyle.
Peki bir şey soracağım. Benim karnım aç. Acele bana yemek ısmarla dediğimde acele etmesen ben açlıktan ölürsem ne olur?
Anlamadım. Ne?
Yani diyorum ki ben acıktım mesela. Çok acıktım. Hacı Cavcav bana yemek ısmarla. Acele et. Acele etmezsem ben ölürüm dediğimde ne olur?
Yani var ya Karagöz'üm, getirip gene yemeğe dayadın ya, pes doğrusu.
<laughs> Yani mesela diyorum canım.
Tamam tamam, ben acele ederim o zaman.
Ha, o zaman acele et. Karnım çok acıktı. Hadi bana yemek ısmarla. <laughs>
Ama Karagöz'üm ya, ne yapıyorsun sen?
Ne yapayım? Karnım acıktı diyorum. Ben de sana acele et diyorum. Yemek diyorum. Canım yemek istiyor diyorum. Hadi hadi.
<laughs> İlahi Karagöz'üm ya. Yani getirdin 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 gene buraya dayadın ya. Vallahi helal olsun. Getirip yemeğe bağladın ya konuyu, pes doğrusu. İyi o zaman hadi sana yemek ısmarlayayım da ölme açlıktan. Allah Allah, şu hale bak, açlıktan ölüyormuş.
<laughs> Tamam hadi o zaman.
Yıktın perdeyi, eyledin viran.
Varayım sahibine haber vereyim hemen.
Nılmaya martaval. Yar bana bir eğlence medet.